Buradan ilerliyoruz.
Nasılsınız?
Arkadaşlar, başkanım geçiyoruz böyle.
Evet.
Tamam, devam edelim.
Nasılsınız başkanım? Merhaba. Merhaba. Evet, bekletmeyelim, iftar vakti geldi.
Geldi, geldi.
Gel. Pardon. Evet, karışacağız değil mi araya?
Sol taraftan başkanım.
Evet.
Başkanım soldan.
Allah kabul etsin, Allah kabul etsin. Böyle yoğun bir gündü. İstanbul'u bir uçtan bir uca e, bayağı yoğun bir programın içerisinde toplantılarla en sevdiğim köye geldim. Sizinle bir arada sizinle bir arada iftar açmayı arzu ettiğimi arkadaşlarıma dedim. Dedim ki ben bir evi eve gidip Göçbeyli'de bir iftar açmak istiyorum. Sonra dediler ki bu mümkün değil, evde olmaz bu iş, hep beraber olmamız lazım. Açıkçası bahtiyar oldum. İçinizdeki hanımefendilerin çoğunun artık yüzünü tanıyorum. Ee, buraya ilk geldiğimde çok etkilendim. Ben buraya ilk geldiğimde tarlada çalışan kadınları gördüğümde annemi hissettim. Annemi gördüm sizi gördüğümde. O günden beri de İstanbul'da tarımla ilgili arkadaşlarımla her adımı atarken inanın sizi gördüğüm o emek ortamında, çalışma ortamında, o bereketli ortamında ki haliniz üzerinden her köye yetişmeye, koşmaya çalışıyorum. Bereketi bol olsun evlerinizin, bereketi bol olsun. Kazancınız bol olsun. Ramazan ayı sizlere hep güzellikler getirsin. O güzel çocuklarınıza zihin açıklığı versin. Gelecekleri güzel olsun. İnşallah birbirimize hep böyle güzel bakalım. Hayırlı Ramazanlar. Allah kabul etsin. Hepinizi çok seviyorum. Sağ olun.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la enne Muhammeden Resulullah. İçin oruç tuttuk, sana inandık, sana güvendik. Senin vermiş olduğun rızık ile orucumuzu açtık, orucumuzu kabul eyle.
Sağ olun, teşekkür ederiz. İyi misiniz?
Çok şükür.
Allah iyilik versin. Çok teşekkür ederim. İdarede böyle çekin bizi.
Evet efendim. Tamamdır.
Eyvah.
Seni kıvırcıkla karşılıyoruz.
Oy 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 oy.
Çiçeklerle hoş geldiniz yine tekrardan.
Dur geleyim yanınıza. Dur.
O kadar güzel ki başkanım.
Muhtar geçsin oraya. Muhtar geçsin.
Vallahi güzel.
Bizden biz de yok diyoruz.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Olmaz. Şansınız aşağı indi.
Evet. Etti mi? Ne güzel.
Vallahi Allah razı olsun. Her zaman bekliyoruz inşallah.
Hadi bereket sizinle olsun.
Amin, hep beraber olsun.
Gel muhtar ha. Gökhan Bey gel.
Evet. Şimdi diğerlerini alalım. Sadece başkanım ve hanımefendiler kalsın.
Tamam peki.
Lütfen.
Hadi bakalım.
Muhtarım sizi de.
Gel.
Lütfen. Biraz açalım.
Bereketiniz bol olsun. Bayramınız
Senin sayende başkanım. Akşama kadar inek gittim. Gelince de bunu yaptım.
<laughs> Allah razı olsun.
Ne yapayım?
Tamam. Evet tamam.
Neyse sahurda hemen tadına bakacağım.
Hepsinin, hepsinin.
Tamam.
Hepsini ye.
Tamam.
Tamam alalım.
Tamam.
Bunu kim alacak?
Alın arkadaşlar.
Al al tamam.
Biraz ağır bu.
Burada
Hiç hiç affetmeyeceğim akşam yumurtayı da.
Sütünü de alın. Sütünü de alın.
Evet.
Biz zaten zengindik. Gönlümüz zengin bizim.
Herhalde kendi zengin herhalde.
He, Allah razı olsun.
Evet. Tamam.
Her zaman bekliyoruz. Bak bir sefer değil, bizi alıştırdı.
Geleceğim.
Başkan olmasan dahi geleceksin.
Geleceğim. Ve benim köyüm burası artık.
Yani evet, biz başkanlığından işimiz yok.
Her, her kapı benim kapım. Aynen öyle.
Biz seni seviyoruz. Başkanım.
Geleceğim. Geleceğim. Geleceğim.
O zaman.